Herkese selam arkadaşlar, yeni PUBG bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Evet, bugün WoW'da şöyle gösterelim. WoW'da oynayacağız. <clears throat> Ne oynasak ne oynasak arkadaşlar, ne oynayalım ya. M24 AVM gider de ya şimdi. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Arkadaşlar bu arada bir beğeni bir de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Konuşamadım. Arkadaşlar bu ara video gelmiyor. Yapacağımız bir şey de yok arkadaşlar. Hastayız ya, idare ediyoruz böyle bir. Arkadaşlar bu arada akşam canlı yayın yapacağım. Gelmek için sayfayı takip etmeniz yeterlidir. Size zaten direkt bildirim gelecek. Tümünü açmaya gerek yok ben. Kanalda direkt geliyor zaten. Evet, ekranımız geldi. Şöyle arkadaşlar bir görün. Selamünaleyküm de bu nasıl ya? Üç kişi ne kral ya? Run! Oha oha, bu ne? Çok kötü bir sprey, çok kötü bir sprey. Ya sen bu nasıl beni baydın? Kral bekle, elim ısınmadı. Bildirim gelmiş ekrana da inşallah kapatmıyordur. Ya kafayı bir çek göremiyorum ha. Lan zıplama tuşuna bastım. Of, çok güzel yedi. Molotoflar havada uçuyor. Arkadaşlar bu arada ayar kodu ve şeyler mevcut. Aynen aynen. Şeyler problemler mevcut da nasıl görmüyorum ki atam ya. Hassasiyet kanalımın açıklamasında mevcut. Ben ekleyebilirsiniz de. Şöyle göstereyim. Allah ben almasın bomba. Bomban da bitti, molotofun da bitti. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. İnşallah güzel olur.
Ya nasıl ya? Yakına öleceğim. Çok güzel yedi bu arada. Öldün öldün kral. Çok güzel yedi ya aşağıya. Bak ben aşağıya kalarsan, ben aşağıya kalarsan. Abi var ya terbiyesiz ya. Terbiyesiz değil yani. Uy ne oldu lan? Abi geri kaç, geri kaç. Uy. Spreyi kes. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımda mevcut. Oğlum. Uf güzel yedi. Göstermiyor. Şekil şukur yap. Abi ben girmeyeceğim. Çünkü daha şey bitmemiş de bunu niye varsın? Abi kafam karıştı. Kafam yandı, Allah belanı versin. Kral göstereceğim mi bugün? Oynayacağım ya. Helalsin. Abi inşallah çok gelmez. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Ya oğlum buraya niye adamı çektin ya? Korktuğum şey olmayacak değil mi? Bence olabilir. Kapıyı kırayım da. Hadi. Arkadaşlar böyle oyun ben oynayacağım ya. Göster.
Help!
Çok güzel. Oyna kanka.
Watch out!
Kanka oyna. Oğlum görün ben daha.
Enemies ahead!
Oha güzel vurdu.
Olduğun yerde kalırsan. Kanka nasıl bir molotof ya bu? Göster. İşimiz var. Vallahi işimiz var ya seninle. Göstermezsen. Abi gitmeyecek. Abi kenara düştü, Allah belanı versin. Uf, ses var. Oynadım. Sen nasıl bir kurnazsın ya? Kurnaz ya. Abi nasıl ya? Gel lan buraya. Gel buraya gel. Hadi. Abi şu zıplamaya da iki devre. Uy, hadi kardeş. Yaylan evine. Ne oldu lan? Uy. Buralar sana dar kardeş. Ulus cebeli çangaya. Arkadaşlar bugünlük bir maç bu arada. Ya abi nasıl canı yok, canı yok, Allah belanı versin ya.
Watch out!
Dayı canı yok, bu da AFK mı değil. Başlarım bak ya, yak ya. Dayı mal mısın sen, burada durmuş ya, burada durmuş ya, burada durmuş ya. İçinden geçeceğim şimdi, beklersen. Hareket senin neyse şimdi şey açık söylemiyorum.
Help!
Gelin sen gelin, bekle. Daha bu burada bitmez.
Ya abi nasıl ölmüyor, başlarım böyle işe ya. Ah geldi. Bekle, ben patlayacağım, ben patlayacağım. Tek zannettin değil mi beni sen? Abi. Öl kanka artık, öl. Zing. Hadi bakayım yavrum. Öğren de gel aslan. Bir şey geldi. Bir şey atacak.
Help!
Abi canı yok, canı yok. Allah belanı versin ya.
Watch out!
Adamla bir bok yaramı benim ya. Vallahi billahi ya. Yumruklarsan var ya. Ben seni baydama göstereceğim sen bekle. Bekle bekle sen bekle sonucu bekle. Geri zekalı ya. Güzel yedi. Lan bu bay mı ki ya? Ya dayı yapma gözünü seveyim. Tek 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 deme ya. Bir bok yaramı zaten bu ya. Göster göster. Çekinme. Anama bak abi ya, elim takıldı. Arkadaşlar ananı avradını. Öyle ya. Bok yapamıyor bizimkiler. Arkadaşlar beğeni unutmayalım. Sizin için çabalıyorum. Kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. Kralını bende bir tutsan ya. Ayıptır. Geldi. Bitir beni, bitir beni, bitir beni, bitir. Bak burada beni bitir. Şimdi alacağım, neymiş bunun ismi? RCH bu at oğlum, nasıl ismi?
Terbiyesiz. Nasıl vuruyor? Ne yapsın ya? Valla bot ya. Yemin ederim keşke ben tek olaydım kardeşim ya. Buna 4x takınca hoş olmuş ya olay. Daha yeni keşfettim. Ananı avradını o ne? Çek beni, çek beni.
Get in the car.
Çek beni. Çek ben artık. Çek. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Baba. Ya arkadaşlar. Şunu bas ya, basma, başlayalım enerjisine ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Sınırdan çıkmazsa olurum aslan ha. Oraya girmekle ölmüyor şey. Ne yapsın, ne yaşlısınız ya.
Help!
Bum değil. Değil yani. Bana çek verme aslan. Ya abi ben orada ne yapabilirim? Çok sıkıştım yani. Geleceğim sana, bekle, gel buraya gel. Gel gel, kaçma gel. Çekilme lan sen ben işte.
Help!
Molotofu senin ağzına sokacağım ben. Bekle sen. Gel burada bekle. Mal da bayıldı orada.
I need a weapon.
Bana gelen takıma bak. Bana gelen takıma bak. Bak bir fake, bir fake daha. Ananı avradını, o ne lan? Siktir amına. Yat lan aşağı. Hareketi de sen bir yere sokarım. Dedim mi demedim mi lan? Dedim mi demedim mi oğlum? Kamera da burada açık. Yalan datmayacak. Fake'lerden sonra ölme challenge. Konuşamadım, aynen ölme challenge. 4 dakika var. 5 sayı daha alırsa. 5 sayı daha. Yakına yakın kral. Allah belanı versin, bana fake atma. Zıplamaya ikide bir elim çarpı, yemin ederim sinir oldum ha. Oğlum bu arada ben 20 değilmişim lan. Ben kendimi 20 zannediyorum. Şöyle bir fake. Uf. O ne? İnşallah girer lan pencereye. İnşallah lan, bismillah bismillah bismillah. Ya gir işte şu pencereye gir ya. Yat aşağı kral. Bu işler bakmakla olmaz, yapmakla olur baba piyo. Arkadaşlar burada bu hanginin hesabını aşağı etiketleyeceğim. Onu da takip ederseniz mutlu olabiliriz. İsmi neydi? PRC Bank. Bir de şey vardı. Diğer ismi normalde Burak ama yani benim ismim de Burak. Kör oldum kör. İşte onun ismi de Burak, benim ismim de Burak. Onun iki kanalı var. Burak Aslan. Bu da işte daha yeni açtım ben de bu kanalı. Takip ederseniz sevinirim. Zaten bir şey kazandığımız yok.
Abi bugün spreylerim bok gibi ya, fark ettiyseniz ama hassasiyetler iyi yani. Abi Allah belanı versin. Maç gitti. Maç gitti. Maç gitti ya. Kral ne yapıyorsun yani ya? Sen şimdi onu yaptın, eline ne geçti Allah için? Abi maç gitti ya. 22 oldu ya. Bunu öldürecek 23 olacak. Abi yapamıyorum, aynısını da yapamıyorum. Bayılmıyor adam. Bayılsa yapacağım. Maça tek kişi ben aldım. Siktir git abi. Ya bizim geri zekalı mala bak hele. Abi şaka mısın ya? Abi sen ben nasıl vurursun, nasıl vurursun ya? Allah yeter ya. Yeter, sen nasıl ölmüşsün ya? Oynayanları yerler, Allah belanı versin. Allah bin belanı versin. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Maçta. Yapacak bir şey yok. Zaten kazanacak büyük ihtimalle. Zaten kazanacak da bizim mal geri zekalı. Biliyorsunuz yani. Size hesabı göstereyim. Evet. Şöyle. Arkadaşlar 52 seviye yani, ortalama bir seviye. Kaç aydır oynuyorum? 8 aydır oynuyorum. 52 seviyeyim yani. Yeni başladım. Şöyle hesabımı göstereyim. Arkadaşlar bak, destansım var bir tane. Destansı 1, 2, 3, 4 tane var. Ondan sonra başka bir şey yok. Nihai set var arkadaşlar, çıkardım. Royal Pass'ı tek 50 saat yanlışlıkla geri gelen UC'yi harcadım. Unuttum yüzüğü de açmayı yani. Silah desenlerde AK'de siyah yok. M6 yükseltilebilir, iki tane var. Şöyle. Scarlet'de bir tane var, yükseltilmiyor. M4'te bir tane var. Groza var. MK47 3 seviye.
Bu yükseltilmiyor. 12 Royal Pass zaten diğerlerinde yok. Bu da 11 Royal Pass arkadaşlar. Keskin nişancı demiyorum. Da desenler şöyle sırasıyla. Evet. Kar 98 desenim de var arkadaşlar. Size göstereyim. AVM yok. Kar 98 şöyle. AMR zaten yok. Böyle yani arkadaşlar. Hafif makinede UMP desenim iki tane var. Bir bu, bir de bu. Ben genellikle şunu kullanıyorum da değişik olsun diye bugün onu taktım. Bizonda yok. P92 tane var. Bir bu. Bir şu. Evet arkadaşlar. Şunu kullanıyorum genellikle. Uzi de şu şekilde. Evet. Başka başka bir şey yok herhalde. Pompalı pompalı da desenim yok. Tek şu ikili pompalı da var. Bu ikili pompalı herhalde, aynen. Arkadaşlar önümüzdeki Royal Pass'ta bu pompalıya desen gelecek. Bu arada yükseltilebilir. Makineli DP var. M249 var arkadaşlar. Tabancada yani bir tane var. Nerede? Bir tane bile yok hatta. Aynen yok ya hiç. Yakın dövüşte tava 3 seviye arkadaşlar. Yükseltilebilir bir seviye var arada. Başka bir şey yok. Diğerlerinde zaten şey var. Evet arkadaşlar, ben daha şeyi elime alayım. Arkadaşlar yani böyle takip ederseniz sevinirim. Takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah belanı versin. Kendinize iyi bakın. Bye.